Evet sevgili seyirciler, tekrardan beraberiz. Şöyle çok sağa gidince kameranın dışına gidiyormuş ama gitmeyeceğim zaten sağa. Şöyle oynayacağız. Hemen eşyalarımızı sattık. Videoyu YouTube'a yüklemeye koydum. Gerisine çekmeye başladım. Ki aradan bir 10 dakika falan geçti. Yani hiç de eşyalarımı sattım. Devam etmedim. Oyuna devam edelim. Şimdi bakalım. Neye bakalım? Daha ikinci gündeyiz. 3 günümüz daha var. Susadık. Suyu içeriz ama önce şu menü çubuğunu. Bak şu adamın yanına gidiyoruz. Köy çıkışı burası. Şu adam var. Her önüne geleni salmıyor.
Need something?
Dışarı gitmek istiyorum diyor.
Well, you got the essentials at least.
Dışarı gitmek isteyince bana bir yetenek öğretiyor.
Here, I'll teach you a skill.
Allah razı olsun. Beleş.
There you go.
Öğrenelim, delme yeteneğini öğrendik. Çok şükür.
All right. I feel comfortable letting you outside the walls.
Elveda. Şu barı ayarlayalım hemen.
Use the door when you want to head out.
Şuraya bir <laughs> eşya koyalım. Yer yatağımızı koyalım. E'ye de şu beriyi koyalım. 2'ye de bize verdiği delme becerisini Allah razı olsun onu koyalım. Gördüğünüz gibi staminamda bir boşluk var. Bir dolmayan kısım var. Onun sebebi uykusuzluk. Şöyle yer yatağımı sayıyorum. Sarıyorum yani. Seriyorum. Yatıyorum. Bir saat uyuyacağım. O balda olacak. Temiz temiz. Uyuyalım bir saat. Tabii acıkacağız, susayacağız falan. Onlar önemli değil. Hemen uyuyalım. Kaydı başlattık değil mi lan? Kayıt başlamazsa üzülürüm. Bir bakayım. Evet, tamam, kayıttayız arkadaşlar. Tamam bak hemen o barda oldu. Şunu da bu sefer sarıyorum. Cebime koyuyorum. Bir tane berimi yiyorum. Ardından bir yudum da suyumu içiyorum şuradan. Ha, ne yaptık? Yayın dışı çanta aldık. Çantayı değiştirdik. Bunun sebebi de mağaraya gireceğiz ya. Bu çantada bak arkaya götümüze fener asabiliyoruz. O feneri de yakıp kapatabiliyoruz. Yani götten alev alabiliyoruz arkadaşlar. <sighs> Kalenin dışı, dış dünya. Heyecanlı mısınız? Değilsiniz. Ben heyecanlıyım. Çünkü ölecek olan benim. Siz izliyorsunuz sadece. Ölürsem dalga geçeceğiniz, öldürsem iyi öldürdü falan demeyeceğiniz. Her ağacın toplanabilecek sınırlı miktarda tahtası vardır. Tahta genellikle hayatta kalma gereçlerinde kullanılır. Kamp ateşlerinde falan filan. İyi dedi onu. Bir kamp ateşi şuradan bir ağaç alalım. Kaç veriyor? 3. 6 tane odun alak. Şimdi Cicero'nun kuzey doğusunda, yani şuralarda, Cicero'muz şurası abi. Şuralarda bir yerde haritadan artık tarifle gideceğiz. Bir tane de beri yiyek. Beri hem staminamızı hızlı dolduruyor hem de açlık hissimizi topluyor.
Çok fight'e girmek istemiyorum. Ne kadar çok fight o kadar çok can gitmesi. Ama şurada bir tavuk var. Canavarlardan özel eşya düşebiliyor abi. Güzel vuruyorsun. Güzel vuruyorsun. Kanama bıraktı bende. Çok güzel. Kanam canımız gitti. Gel buraya lan. Bu da kaçıyor böyle. Aa. Tutturamadım. Et verdi. Yumurta verdi. Bir de üstüne debuff attı. Ne debuff'ıymış lan o? Acı. 125 fiziksel direnç. Ne kadar daha geçecekmiş? 207 saniye yani 3 dakika. Canımız azaldı. Şurada bir kestirek. Şurada bir kestirek. Hem canımız dolsun hem o gitsin. 2 saat kestirirsek canımız dolar. Uyurken falan böyle güvenli olmayan yerde pusuya musuya yatırıp hapishane falan atıyorlar. Hapishane çok komik. Bazen işkence falan atıyorlar. Saçları falan kazıyorlar. <coughs> Değişik yani. Canımız dolmuş. Havada kararmak üzere. Havanın kararması şu an için bizim için önemli mi değil. Kuzey doğusu. Cicero'nun kuzey doğusu. Yukarıda zaten pusulamız var. Türkçe abi. Kuzey doğu işte. Kuzey doğusu şurası. Hihi. Bu detayı vermeme gerek var mıydı? Yoktu. Şu berileri alalım. Bir tane de yiyek. Bunlar enerji yenilenmesini de arttırıyor. Acaba bir tane kalkan alsam mıydık ki? 20 gold. Şu önce borcumu ödeyeyim. Tuzak verdi. Bu ne lan? Teli tuzağın içine yerleştirmesi gereken dikenler. Uzak. Bak bunu ilk defa görüyorum. Bu neymiş? Yük yanıcı. Bayağı tuzaklık item verdi ama benim sevmem ki ben tuzak muzak. Pelikan ayak ses benim. Şurada bir şeyler mi var? Ha şurada insanlar var, onlara gözükmüyorlar. Şöyle koşak. Görecek mi beni? Bu bildiğim bana geliyor değil mi? Bu benim sinsice yaklaşma planım değil. Gel. Gel. Ha şimdi kaçıyor. Kaçma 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 kaçma.
Tamam, o kurtlara şey oldu. Şimdi gidersem kurtlar bana dönecek filan. Hiç gerek yok. Ya onu neden öldürmek istiyorum? <clears throat> Hem et veriyor ama et o kadar umurumda değil. Şimdi beriyle idare ederiz. Şurada bir yol ayrımı var. İşte bizim gideceğimiz yer şu tarafta. Onun içinden bir tane maske düşüyor. Yani onun kafası şeklinde maske düşüyor. O maske size %15 hareket hızı veriyor. Oyunda binek yok sanırım. Her yere böyle koşarak gideceğiz. Gireceğimiz mağara burası. Buradan dev mantarı bulacağız işte. İnşallah. Kabaran Oyuk mağarasına giriyoruz. Feneri çoğu sırt çantasına asabilirsin. Bu hem elleri serbest bırakacak hem de aydınlatma sağlayacaktır. Yapmak gereken tek şey feneri sırt çantasında envanterine yerleştirmek ve eğer yanmıyorsa yakmaktır. Tamam. Yakma B tuşu arkadaşlar. Arıyorsunuz böyle B ile yakabiliyorsunuz. Tamam, buradan bu ne? Yeşil mantar. Alamadık lan. Şu yeşil mantarı toplayalım. Yolu unutmayalım abi. Bu ne? Macera çilesi. İki tane somon. Bu ne? Demir büyük çekiç. Bu ne? İğne çayı. Sıcağı ve hazımsızlığa karşı yardımcı karışım. Aynı zamanda al. Bu ne? Al bunu da al. Bu ne? Tamam, can iksiri. Bu mantar toplanıyor mu? Toplanmıyor. Burada bir şey yok. Bu da yok. Şuradaki yeşil dev mantar. Unutmayın abi. Şurada bir yaratık var. Keseriz herhalde. Vurdu bize. Ama kanattım, canını kanattım. Güzel güzel kesebiliyoruz. Ne çıktı? Kamp tahta. Gerçekten tahta. Dur lan. Bunu da alalım, satarız. Burada ne var? Küçük Aku Amaryan. Akuam o neymiş lan? Düz gidiyoruz. Yolu unutmayalım. Sağda solda toplanacak bir şey yok değil mi? Gel. Gel delikanlı. Şu tekmeyi de atmak istiyorum. Tekme ne işe yarıyor bilmiyorum. Gel.
Of, o damage yemesek iyiydi. Yedik mi? Yemedik gerçi. Güzel. Yağmalayalım. Ne çıktı? Konu yağı. Bunda ne var? Yeşil mantar. Al abi. Yükümüz çok ağır olmasan bizden istediği mantar kalkan. Göre bu 70 oldu. Cukkalayacağız abi şimdi. Zaten bizde kaç var? 81, 150 gold. Tamam. Vergi borcumuzdan muafız. Artık evimiz bizim arkadaşlar. Aa, temiz su toplayalım. Bir de temiz su içelim. Güzel oldu bu temiz su. Burada hiçbir şey yok. Bak kalkan olunca blok biraz daha hızlı yapıldı ya. Bir zevk, daha çok zevk aldım oyundan. Şimdi yüküm ağır abi. Çantam 50 kiloya ulaştı. Yüküm ağır. Yani bir base'e gitsem, şu şeyi versem güzel olur. Ama buraları da keşfetmek isterim ama buralara çok dalarsam da eve dönemem ben. Burası değil mi lan çıkış? Değil mi? Burasıydı. Aynen. Değil mi? Doğru. Evet. Bakayım. Evet. Şu paramdan bir vergi borcumdan kurtulayım. Vergi borcu ne? Kan borcumdan bir kurtulayım. Yani birazını atlatayım. Ondan sonra dönüp oraya bir loot yapacağız. Oraya bir fıç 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 fıç. Hepsini alacağız. Çünkü oradan biraz para kazanıp üstüm başım bir şeyler almak istiyorum. Çünkü canavarların kaç level oldu falan filan gözükmüyor ya. Işığı kapatalım da. Böyle gidelim. Doğru yoldan gidiyoruz değil mi? Azıcık yürüyelim. Çünkü karakter çantada ağır olduğu için azıcık şey yapıyor. <clears throat> Azıcık değil, bayağı yavaş ilerliyor. Işığı aslında yakarım ama zevkine. Yakmayacağım, dikkat çekerim. Ya dikkat çekiliyor mu çekilmiyor mu bilmiyorum ama oyunu adamlar son derece realistik yapmaya çalışmışlar. Şey gibi realistik. Kauçuktan. Şaka yapıyorum.
Anlayanın yüzüne bir tebessüm oluşmuştur zaten. O yüzden ışığı yakıp böyle Toto'yu belli etmeyeceğiz arkadaşlar. Sağdan sağdan, kenardan kenardan. Çünkü neyin ne vuracağı belli değil. Yani çok güçsüz olan bir canavar tek yani gibi görünen bir canavar size tek atabiliyor. O riske girmeyin bence. Çünkü ölünce ne oluyor? Genelde ya hapishanede uyanıyorsun ya ana base'ine yızan falan gelip seni kurtarıyor, ana base'ine koyuyor. Ama eşyalarını falan bulmak zor oluyor. Bir de adamın moralini bozuyor ölmek. Çünkü kendine gelemiyorsun. Uyanınca kan revan içindesin. Şimdi bizim öncelikle şuradaki demircimize gidelim. Karanlık deniz feneri ne kadar güzel. Şu demircimize gidelim.
What can I do for you?
Dükkanı gez.
All right.
Tamam gez. Şimdi şunları bir 6'şer goldmuş. İyi sat. Sat 8 gold iyi sat. Oradan başka bir şey almadık mı? 107 gold'umuz oldu. Gümüşümüz. Şuradan deniz fenerine gidelim. Şu içerideki mağaraya gireceğiz şimdi. Ama önce şu borçtan bir kurtulak. Belediye binasından. Hadi bakalım. Aa, yanlış geldim ben. Yanlış geldim. Şu bir tane daha üzüm yiyeyim. Üzümleri bol kesiden yiyorum ama inşallah şey yoktur. Sıkıntı yoktur. Al fenerin yağı var mı bu arada? Var. Dayanıklılık 141-60. Fenerin de yağı varmış. Bak ben onu bilmiyordum. Hiç de aklıma gelmezdi. Ya geldi canım, gelmezdi gibi bir şey olur mu lan? Saçmalama.
Greetings, friend. Lend me your ear.
Çalışmak için buradayım. İstediğin o nadir mantarı buldum.
You've earned this.
Oo, 73 gümüşü. Tamam.
I'll see you.
Bu başka görev verecek mi?
Greetings, friend. I'll see you.
Tamam. See you dedi. Paramıza bakalım. Hop 177 gold. Şimdi belediye binasına çıkalım. Şunu 150'sini bir ödeyelim de. Kaçıncı günde ödüyoruz arkadaşlar? İkinci günde. Neredeyse üçüncü gün. Yani ben oyuna ilk başladığım zaman şöyle söyleyeyim. Yayın çekmeden önce ilk başladığım zaman oyunu bir saat falan oynadım. Bir saat 2 saat oynadım. Ulan 5 günde 150 gold'u nereden yapacağız, nereden yapacağız diye deli gibi düşündüm. Al abi böyle yapıyorsun.
Greetings. How go your efforts?
Kan bedeli hakkında konuşmak istiyorum.
You have a way to make that payment, and on time, too.
Burada 150 gümüş var. Al şunu.
I'm impressed.
Tamam.
I'll see that this money gets to the families that need it most.
Tamam. Çok merak ediyorsanız konuşma okursunuz.
Oliel and Izan are leaving Cierzo.
Boş yapıyor. Sana söylemeyelim. Oliye, Yizan ve Cizero'dan ayrılıyorlar. Ayrılmadan önce onlarla konuşmalısın diyor. Ne demek ayrılıyor? Ne oluyor?
Oliel is leaving to go join The holy mission of Elat.
Oliye Cicero'dan kalıcı olarak ayrılıyor. Elat'ın kutsal görevine katılmak için. Söylediğim hiçbir şey onu ikna edemedi. Kahretsin, onu özlüyorum diyelim.
As will we all.
Hepimiz özlüyoruz. İkna da olmaz diyor. Yızan o neden gidiyor? Şimdiden keşif için hazır olamaz.
A blood price has been declared upon his bloodline. Roland, this is unacceptable. The blood, come back once you've said your goodbyes to them.
Şimdi size az önce anlattığım bir hikaye vardı. Bu bölüm müydü diye önceki bölümünde anlattığım hikaye. Hani Roland falan diyor ya, onu diyor yani. Roland deniz fenerini yakarken uyuyakalıyor arkadaşlar. Oyunun başına dediğim için kan bağı muhabbeti olduğu için onun cezasını bizim Yızan da çekiyor. Çünkü Yızan onun kardeşi. Onun cezasını Yızan da çekiyor. Benim saatim çok uzakta çalıyor be. İdare edin, susar birazdan. Şimdi biz deniz feneri de elimizde ya bizim. Şu fazla eşyalarımızı koyalım. Orada bir de uyuyalım. Hatta ne yapalım? Bu bölüm çok uzun olmasın. Bölümleri kısa kısa çekmeye çalışıyorum. Şu angaryaları oyun dışı yapayım. Ben yayın dışı yapayım. Hemen eşyaları yerleştirip biraz uyur, biraz dolaşırım üstte. Ondan sonra tekrar başlatırız. Haydi öptüm sizi.